Sol şeridi boşaltın. Sol şeridi boşaltın.
Ya ateşe verdim şeyle, perde ateşe verdim, çıktım gitti. Demirci var bir tane demirci. Burada oturuyor, kirada oturuyor çocuk.
Tamam. Tamam. Tanker lazım olursa diye haber verin.
Girmez bu oraya ama.
Orası dar ya. Ben de hatırladım orasını.
Hemen şey bak, Kuştepe'nin karşısı.
Aynen. Ben ev bakıyordum ya bir ara orada. 10 bin liraya kadar kiralık ev vardı. Sağ serbest. Bakayım şunu.
Nasıl şey var amına arabasının amına koyayım.
Geçmiyor mu?
Araba yok amına koyayım, yan yana gideceğiz, araba yok. Sikeyim amcını.
545 bir tek şeydi.
E tamam da bu ne işe yarar ki amına koyayım?
552 yeter orada, daha iyi bence. He?
Sik gibi şey amına koyayım. İyi be.
Oo, bayağı yanıyormuş be.
Doçu da istesek mi acaba ya? He?
Söyleyeyim mi?
Ne dur bakalım.
İyi de o verilen adresle orası alakası yok.
Yok be burada.
Eda Sokak nerede? 110 gitti, 552 gitti.
Gel.
Doçu söyleyelim gelsin.
Ya bırak be.
He?
Bakarız sonra. O başka orada yakmış
Şey be, çöp yangınıymış.
Duman yok ki be.
Aynen. Şurada bir tane ev var.
Tamam orası büyük ihtimal.
Şey değil ama ya.
Kaç o be?
Allah Allah. Tamam, şurada gözüküyor, evden çıkıyor duman. Bu araç girmez oraya ya.
Girme sen amına koyayım. O kırmızı evin arkası bak. Araba orada zaten.
Aynen.
Biz Tebur'dan gideriz oraya.
Bizimkiler orada. Sen şurada yakmışlar. Milleti de şaşırtacaklar.
Gireyim mi te buradan ben?
Var mı geçiş oradan? Yoktur be.
Ona bakacağım.
Sitenin girişi. Sen bence buradan git, ne olur ne olmaz. Yol veriyor sağ taraf.
Ambulans orada ama. Sağ serbest mi?
Serbest gel.
Siteye iniyor zaten İbo.
He?
Sitenin içinde zaten.
Site inşallah giriş vardır.
Yoksa koyayım ama ne yapacak bir şey yok.
Mahsur kalan varsa sıkıntı. Nerede? Şurası mı Eda Sokak? Aynı.
İkinci sokak iki.
Yok. Eren. Kapatayım mı onu? Burası Eda. Çok da şey giriş.
Kablolar gidecek.
Bunlar da inşaat mıydı? Nasıl yani? Yol var mıymış oradan?
Bakacağız.
Girmez ki oraya. Şeyse ben bu araç döndürelim. Ben bakayım oraya geleyim.
Bak.
32 lazım değil değil mi?
Yok be te burası.
Tamam. Biz dönüyoruz öyleyse.
Tamam canım.
Erde yok çünkü itfaiyede. Su lazım mı? Fener yok. El feneri. Ver bana, ben şey yapayım. Neredeler? El feneri alın.
Ne? Stajyer al şunu.
<coughs> Alın. Sen girme tüp.
Yok yok.
Ev 1+1 mi?
Hüseyin yapmış.
He?
Ev 1+1 mi?
1 artı 1, 1 artı
1+1. İçeride kimse yok abi.
Geldi, yaktı, kaçmış, gitmiş. Şimdi arıyor benim evde yokum diyor.
Bu kapı kimin? Kimse var mı?
Burası. Bağlantılı mı burası?
Değil.
Kapat burayı, duman girmez.
Kapat kapıyı abi, duman girecek.
O yaktı, o yaktı.
Burayı kapat abi.
Yaktım dedi. Ya Erdal şimdi şey sorular soruyor sonra için.
Dairenin elektriklerini kestiler mi?
Telefon açtı bana. Ben de
1+1'miş burası.
Anladın?
Bunların elektriğini kestiniz mi abi?
<coughs> Elektrik kesmedim. Keselim mi aşağı?
İçeri girme abi, dumandan etkilenme.
Keseyim elektrik.
Kes kes. Yok mu burada sigorta?
Aşağıda var. Ha, kapının üstünde var.
Aşağıdan kes.
Kapının üstünde.
Kimdi hortum getirme diye?
Kapının üstünde.
Bir saniye.
Kimdi bu son hortum getirme? Hortuma gerek yok.
Beni arıyor, ben de çarşıdayım diyor.
Biz duymadık.
Yaktım gittim diyor.
Biz duymadık. Bıraktık onu yere.
Çarşıya gittim diyor yakan birisi. İçeride kimse yok yani.
Nerede abi?
Saatin üstünde konuştu burada. Burada, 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 burada. Gel. Ya şurada olabilir. Hüseyin abi evi yapmış. Üst katta. Elektrikçi.
Elektrik varmış bak siz soğururken.
Yok yok yok, müdahale etti şu anda. Ben suyu açmadım. Kontrol altında değil mi?
Tamam, bir sıkıntı yok şu an.
Tamam tamam. Tamam.
Ne oldu? Yukarıda sigortalar falan açıktı. Onları şey yaptık işte, indirdik.
Tamam.
Tek adam yanmış, hepsi mi?
Şu an bir sıkıntı yok herhalde.
Vallahi bilmiyoruz arkadaşlar yukarıda.
Yok yok.
Gidelim hastaneye bak.
Yakmış kaçmış diye bir şey söylüyordu ev sahibi, bilmiyorum.
Allah Allah. Ev sahibi kim?
Bilmiyorum, orada birisi geziniyordu.
Yukarıda mı?
Büyük ihtimal o herhalde ev sahibi.
Allah Allah. Ne, kiracı falan mı oturuyor acaba?
Hiç bilgim yok, ben de yeni geldim.
Ha,
Biz gidelim Emre.
Bırak da
İtfaiyede arat bana, adam da yok anasını.
Tamam. Hadi gidelim.
Tamam.
Gidiyoruz.